Müslümanların birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organların da uykusuzluk, yüksek ateşle bu acıyı paylaşan vücuda, bu acıyı paylaşan bedene benzerler buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şekilde Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Enfal suresinde buyuruyor ki: وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Allah ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuya düşersiniz de, sonra korkuya düşersiniz de kuvvetiniz azalır, heybetiniz gider, yok olur. Sabredin. Allah sabredenlerle beraberdir. Değerli kardeşlerim, Allah ve Resulünün ayet ve hadisleri bellidir. Allah Celle Celaluhu bizleri uyarıyor. Heybetiniz gider, sonra korkuya düşersiniz. Sabredin, birbirinizle çekişmeyin. Kardeşlik şuuru içerisinde birbirinize kenetlenin. Bir vücut gibi olun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim ümmet olma şuuruyla bizleri tekrar kardeş yapsın inşallah. Rabbim evvela depremzede olan kardeşlerimize, deprem bölgesindeki bütün insanlara, bütün Müslümanlara yardım etsin inşallah. Vefat eden bütün kardeşlerimize Allah-u Teala rahmet etsin. Yaralı olan bütün kardeşlerimize de Allah Celle Celaluhu şifa ihsan eylesin inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.